Dol hemen.
Başladık mı?
Başladık. Akıncım ne yapıyorsun?
İyi abi aynı.
Akıncım bak tanıştırayım Yavuz abi.
Hoş geldin abi.
He, benim kardeşim.
Sinyal vermeyeceğim. Buraya gelmeyin.
Öf öf, nasıl gidiyorsunuz ya? Burada daha zevkli olur. Şimdi evde biliyor olabilirler de. Burada daha hoş olur. Şeyin lambası yok mu yeşilin?
Yok abi, yeşil efendi de yok.
Aman.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Tavsiyem buraya gelin. Hadi bay bay.
Güle güle, bas gaza bas.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım.